Bana bir harf öğretinin kulu kölesi olurum demiş Hazreti Ali Efendimiz.
Evet.
Biz de aynı o felsefedeyiz, o düşüncedeyiz. Bugün öğretmenlerimizin günü.
Günü.
Esasında her gün öğretmenlerimizin günü olması lazım.
Evet.
Düşünün, bir aileyiz, bir tane çocuğumuzu baş edemiyoruz. Götürüyoruz, yirmi tane çocuğu veriyoruz, hadi baş et diyoruz.
Vallahi evet. Hadi diyoruz.
Allah razı olsun, baş ediyorlar. Bizlere güzelce yetiştirip veriyorlar.
Gerçekten çok zor. Çok zor.
O öğretmenlerimizin başımızın tacı, hepsinden Allah onlardan razı olsun.
Doğru.
Öğretmenler günümüz kutlu, mutlu olsun. Bütün öğretmenlerimize sağlıklı, mutlu, huzurlu, güzel günler dileyelim.
Amin. İnşallah. Bütün öğretmenlerimizin.
Bizim de bir öğretmen misafirimiz var. Meral Hocam şöyle bir yanımıza alalım. Öğretmenim sizi şöyle bir alalım. Buyurun. Buyurun, hoş geldin canım öğretmenim, gel.
İyi ki geldiniz. Hoş geldiniz.
Gel, hoş geldin. Gel
Öğretmenler gününüz de
Teşekkür ederim.
şöyle aldık.
Teşekkür ederim.
kutlu olsun. İyi ki
Çok
Evet,
geldiniz. Sağ olun.
teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
öğretmenliğimizi yanımıza aldık. Çok teşekkür ederiz. Hoş geldi. Bugün bizi kırmadı, geldi sağ olsun.
Hoş bulduk. Evet.
Ayaklarına sağlık. Biz de kendisine Serap Hanım,
Evet. Ben de evet. Bütün, aman Feridun Bey ben verseydim ne olacak?
sen verecektin de sana getirecektik.
Ha, tamam. Ay çok teşekkür ederim.
Yani illa burada da burada da muzratlığını yapacaksın ha.
Bütün öğretmenlerin adına, bütün öğretmenlerin adına ben vermek istiyorum.
Hiç değilse öğretmenimin hatırına bir şey yap demeseydin bugün.
Vallahi. Tamam, öğretmenlerin adına hocam, bütün öğretmenlerin adına Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
Harikasınız. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler, sağ olun. İyi ki geldiniz.
Bütün
Tüm öğretmenlere de buradan
Türkiye'min, Türkiye'min öğretmenlerinin adını alıyorum. Şehit öğretmenlerimin adını alıyorum. Atatürk'ümün adını alıyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz.
çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Ay ne güzel söylediniz.
Öğretmenim güzel bir şey söyledi.
Evet.
Şehit öğretmenlerimiz de oldu maalesef bu memleketimizde.
Tabii çok.
Şimdi dağın, dağın tepesinde genç bir kız, gözünün içine bakamayan anne baba görevi diye yolladı. Almış eline badana boyasını, boyuyor okulunu. Sabah kalkıyor, sobasını yakıyor. Niçin? Bizlerin çocuklarına, oradaki ailelerin çocuklarına bakabilmek için genç genç kızlarımız var. Genç genç delikanlılarımız var. Doğuda gidip görevler yapıyor. Allah onlardan razı olsun.
Amin, amin, amin.
Hakiki öğretmen onlar.
Evet.
Diğer öğretmenlerime de saygı duyuyorum ama o genç genç yaşında oralara gidip de o kutsal görevi yapanlara saygıyla eğiliyorum. Önlerinde diz çökerek eğiliyorum ve öyle alkışlıyorum. Allah onlardan razı olsun.
Amin, amin, amin.
Allah onlar gibilerini, böyle öğretmenlerimizi başımızdan eksik etmesin. Onlara saygı duyuyorum, saygıyla eğiliyorum.
Evet.
Hepsine saygılarımı sunuyorum.
Evet.
Gözlerimizle görüyoruz.
En baştaki evet baş öğretmenimiz Atatürk dedi.
Evet, tabii, tabii.
Aynen öyle. İlk başta ondan başlayarak hepsine.
Tabii, tabii.